Evet, ailelerimiz parkın arkasında duruyor lütfen. Lütfen ailelerimiz. Çocuklarınız emin elde ve güvende. Hiçbir anne baba merak etmesin ufak kardeşlerini. Lütfen sadece ve sadece güvenlik şeridinin arkasında kalalım. Küçük kardeşlerimizin kontrol altında.
Wi-Fi yok ya. Dörtler vermiyor Wi-Fi seçeneği.
Ailelerimiz lütfen girmesinler içeriye.
Foto, foto, foto. Koş lan. Lan Tino koş. Kim birinci?
Tamam, ben de seni özledim. Bak el salla. Çekiyorlar bak ağla. Koşma koşma yürü. Koşma yürü koşma. Koşma yürü aşkım koşma. Tamam koşma. Ay. Yağmur bak en çok seni çekiyor amca. Gördün mü?
İyi mi?
Vallahi billahi işte hanımları...
Hiç aklına gelmedi böyle bir şey.
Benim hiç aklıma gelmezdi böyle, evlendiğimden beri ilk defa bir kadının ayağından böyle tutuyorum topuklu.
İddialı mısınız?
Çok iddialıyız. Birinci orada, ikinci burada.
Al abi.
Ya senin için yine bantlattırırım İbrahim. Abi dur, çekil abi. Abi.
Bir dakika.
Koşamaz diyor.
Kim? Al canım.
Koşuya mı hazırlanıyorsun?
Evet.
Ne yapıyordun biraz önce? Ayakkabını...
Ayakkabıları bantlıyordum çıkmasın diye.
Peki topuklu ayakkabıyla koşmak zor oluyor mu?
Zor.
Daha önce katıldın mı bu koşuya?
Katılmadım.
İlk kez mi?
İlk kez.
Kendine güveniyor musun?
Biraz yaşım ilerledi, genç değilim ama ayaklarımda da ağrı var. Pek güvenmiyorum da yine de gireceğim.
Daha önce koştunuz mu?
Hayır.
Topuklu ayakkabıyla.
Hayır.
Hiç mi koşmadınız?
Koştum. Özel hayatımda koştum. Yani bir yerden bir yere yetişmek için.
Peki neyi zorluk olarak ne zorluk yaşatacak size?
Yüksek olmasından dolayı, ökçeleri olmasından dolayı, yani dolgu topuk olmamasından dolayı zorluk yaşarım diye düşünüyorum. Özel hayatımda hep hayatım koşturmacı olduğu için bir şeyler yaparım diye düşünüyorum. Bu arada 47 yaşındayım.
Teşekkür ederiz.
100 kişi yani. 20'şer gruplar halinde koşacağız. İnşallah.
Hayır, hayır. Öbür ayağını bacak bacak üstüne bantlıyorsun ya.
Schön oder was ist hier los?
Bütün yarışmacılarımıza hediye çekilişi ve kuponlarıyla beraber.
Ich soll mal unser T-Shirt von.
Arkadaşım. Pardon, arkadaşım.
Bir çekilin oradan.
Çağdaş! Çağdaş!
260, 257 ve 58 arkaya alabilir miyiz? 260.
Arkadaşım, Fenerli arkadaşım.
257 ve 258 alabilir miyiz? 258'e.
Hayır, olmuyor.
Kaç numara? 260 diskalifiye. 258 alabilir miyiz?
Nasıl diskalifiye?
Diskalifiye oldunuz.
Orada da dedim ben size.
O zaman onlar öbürküler.
Hepsini eliyoruz işte böyle. 257 nerede? Üçüncü.
Neden diskalifiye oldunuz?
258.
Topuklarım yetmedi.
İyi bir çabaydı ama topuklar yüzünden sanırım.
Evet.
Nasıl, ne hissediyorsunuz?
Hiçbir şey hissetmiyorum. İlk defa katıldım.
Siz milli handbolcusunuz değil mi aynı zamanda?
Evet.
Nasıl şimdi böyle bir sakatlık?
Yarın da maçım var ya. Bir de geldim buralara ya. <laughs> Topuğum tutmadı.
Siz hakem kararıyla sanırım birinci oldunuz.
Evet.
Bekliyor muydunuz?
Kesinlikle, yani bu ayakkabıyı aradım dünya kadar burada. Yani buldum. Kesinlikle biliyordum. Çoğu arkadaşlar ayakkabıdan gidecekti yani. Evet, çok güzel. <laughs> Teşekkür ederim.
Tebrikler.
Çok düştü.